Merhaba sevgili yengeçler. on üç Temmuz'da Oğlak Burcu'nda güçlü bir dolunay gerçekleşiyor. Bir süper dolunay. Ve bu dolunay sizlerin uzun süreli ilişkileri, evlilikleri ve iş ortaklıklarını sembolize eden alanınızda yer alacak. Sevgili yengeçler, bu dönemde elbette sizler için ilişkilerin oldukça önemli olacağı tartışılamaz. Plüton gibi dönüştürücü, bizi bir konuda derinlere inmeye zorlayan gezegenin dolunaya eşlik etmesi yakın ilişkilerde elbette alınması gereken bir takım önemli kararlar olabileceğini işaret edebilir. Öncelikle evlilikle elbette evliliğin içerisinde yüklenilen, paylaşılması gereken sorumlulukların nasıl aranızda paylaşıldığı, nasıl ciddiyetle ele alındığı konusunda konuşmalar olabilir veya bir takım kararlar alınabilir ve elbette sorumluluk duygunuzun yüksek olacağı bir zaman içerisindesiniz. Eşiniz, aileniz önemli olacaktır. İlişkilerde ve yakın ilişkilerde özellikle gerçekçi, pragmatik, uzun vadeli planlarla hareket eden bir ruh hali içerisinde olacaksınız. Maddi olarak özellikle özel ilişkilerde, evlilikte veya iş ortaklıklarında varsa, işbirlikleriniz varsa bu dönem içerisinde finansal olarak maddenin, maddi konuların paylaşılması, nasıl bir zaman çizelgesi içerisinde çalışmaların yapılacağı, zamanın, emeğin ve nakdin nasıl dengeli bir şekilde, mantıklı bir şekilde paylaşılması, kullanılması, yatırım yapılması, geleceğe dair adımlar atılması üzerine ciddi konuşmalar yapabileceğiniz bir dönemdesiniz. Elbette <clears throat> bu dolunay plütonik etkiler taşıdığı için aynı zamanda ilişkilere yük getirebilecek, biraz daha bizi hani böyle e, duygular yerine zihni kullanarak hareket etmek e, zorunluluğunda bırakacak bir e, etki taşıyor. Açıkçası do- bu dönemde dolunay zamanında yakın ilişkilerde tartışmalara girmemek veya mantıksız çıkışlar yapmamak oldukça akıllı olacaktır. So- soğuk savaş rüzgarları ilişkileri soğutabilir bu dönemde. Gökyüzünde e, ilişkiler gezegeni Venüs ile Neptün e, hayaller ve sisler prensi arasında zorlayıcı ve e, biraz kafa karıştırıcı bir açı var sevgili yengeçler. Bu dönem içerisinde elbette e, bu ilişkiler gezegeninin e, içinde olduğu bu kare açı sebebiyle açıkçası sizler için biraz e, Bilinçaltını, kendinize zaman ayırmakla ilgili isteklerinizi, belki biraz dinlenmeyi ama bilinçaltını elbette rahatlatacak, sizi biraz daha stresten arındıracak bir takım çalışmalar yapmanız gerektiğine ya da kendinize zaman ayırmanız gerektiğine işaret ediyor. Diğer taraftan belki yurt dışı, uluslararası yolculuklar, geziler, başvurular, işler, akademik çalışmalar, resmi mercilerle, devlet daireleriyle yapılacak yazışmalar, görüşmeler, bir yolculuk planının da bu dönem içerisinde belki aklınızda olabileceğini işaret ediyor. Dolayısıyla bu konuları ele alırken elbette işler biraz tavsamış, gecikerek, erteleyerek, ertelenerek devam ediyor, sürüyor olabilir. Her şeyden evvel elbette tüm bu konularda hem akademik işlerde, hem yurt dışı konularında, hem dergiler, kitaplar, eğitsel işler, basın, yayın, sosyal medya mecraları üzerindeki yapılacak işlerde veya yatırımlarda bu dönemde biraz daha hepimizin dikkatli olması gerektiğini işaret ediyor sevgili arkadaşlar. İşi şansa bırakmadan her işi takip etmek, süreçleri takip etmek, ödenen paralara bakmak, ne kadar para ödenileceğine dikkat etmek, ödediğiniz paranın karşılığını alıp alamayacağınızdan emin olmak gibi konuların altını çizebiliriz bu dolunayda. Hani bu konularda daha dikkatli, odaklı davranmak iyi olacaktır. Çünkü elde olmayan durumların ortaya çıkabileceği bir zaman dilimi, iş yerindeki ilişkilerin özellikle e, arka plandaki iletişimin, yazışmaların, konuşmaların da dikkatle yapılması gerektiğine işaret ediyor. Oldukça e, yüksek bir karmaşa zamanı iletişimde ve ilişkilerde diyebiliriz. Ayrıca Mars, e, enerji, mücadele ve savaş gezegeni Mars, Boğa burcuna geçti ve Ağustos'un sonlarına kadar bu burçta kalacak ve sizin sosyal alanınızın içerisinde geçişini yapacak sevgili yengeçler. Dolayısıyla aslında arkadaşlarla, ekiplerle yapılabilecek gruplar içerisinde, sosyal çevreniz içerisinde oldukça belki hareketli bir döneme işaret ediyor. Projeleriniz olabilir, yapmak istediğiniz ve bu projeleri yaparken biraz daha çaba sarf edebilirsiniz. Kendinizi daha fazla güvende hissedeceksiniz. Belki biraz her plana atlamak istemeyeceksiniz. Bilindik ve denenmiş yollara sadık kalarak huzurunuzu bozmayacak, sizi yormayacak şekilde programlara dahil olmak isteyebilirsiniz. Arkadaşlarınız arasında böyle inatçı, ayak direyen, biraz dediğim dedik, çaldığım düdük arkadaşları olabilir. Hani burada öfke çıkarmadan, çok reaksiyonel davranmadan ilişkilerde biraz E, pasif kalarak hareket ederseniz belki arkadaşlıklar alanındaki tartışmaları biraz daha e, engelleyebilirsiniz. Rutin işlerin artacağı bu dönemde sevgili arkadaşlar, e, Merkür'ün de e, Güneş'in de bu dolunayda sizin burcunuzda e, kavuşumda olması sebebiyle hakikaten aileyle, yakınlarla, tanıdıklarla daha çok zaman geçireceksiniz e, ve keşmekeşten uzak durmak isteyeceksiniz. Bir belki dolunay dönemi, belki bir tatil dönemi olabilir ama tatil dönüşü de e, aynı zamanda olsa yine biraz daha hemen tempoyu hızlandırmadan ağır ağır akışın içerisine girmek isteyeceğiniz aşikar. Daha fazla özel hayata, çocuklara, aileye yönelik ve maddi konuları yönetmeye yönelik bir dolunay sürecindesiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu, neşeli bir dolunay süreci diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.